Merhaba arkadaşlar. Şimdi Minecraft oynuyorum. Hardcore yani bir önceki bölümde birazcık oynayamamıştım. Son anlarda izleyince fark ettim. <laughs> Evet. O yüzden yeniden açtım ve bu sefer pek kolay kolay salmayı düşünmüyorum. Tamam. Spawn'ı bir puanlayayım hemen. Spawn onda yedi gibi ya. yediden de düşük. Da maden vardı ya, o yüzden. Bir de yeşillik alan. Maden olmayabilir. Herhalde yerde maden var. Varsa onda yedi derim ya. Onda yedi herhalde. En iyi başlangıç köydür bence. Opsiyonel bir düşünce bu. Hemen bir hızlı başlangıç yapmayı düşünüyorum. Günleri de sayacağım, acaba video bitince ne kadar gün geçirmişim oyunda. Ona bakacağız. Göreceğiz, bakacağız. Evet. Bir şey sormak istiyorum da. Peki bir madene benzemiyor. Beklentimizi yüksek tutmayalım gene de yani. <laughs> Tutmayalım. Aha, demir gördüm. Bir demir gördüm sanki. Almışken biraz alalım, toplayalım hemen. İlk dört beş dakikalarda böyle kasılacağım full. on beş yeter. Tamam. Hiç şaşmaz taktiğimiz. Şu zombiyi pek zorlanmadan indiririm. Değil mi? Full tıklayacağım. bir sekiz taktikleri bilenler bilir.
Öldü de ben biraz korkmuyor değilim. Başlangıçta ölürse çok kötü olur. O yüzden sıkıntı var. Sıkıntı yok diyemeyiz. Yalan olur. on iki tane bir alalım şimdi. Hızlı başlangıç. üç dört demirim var. Ben kaçar. Bir de ben şurada demir görmüştüm. Demir, demir gördüm sanki de. Sıkıntı. Şurada demir var, evet. Adam sen gel lan. Tamam, hızlı bir şekilde aldım demirlerimi. Ben gidiyorum. İyi de. Yani süper de. Kısaca. Biraz demir, demir diyorum. Taş toplayayım. Bir yirmi tane falan. Bunlar bizim her işimize yetecek taşlar. Tamam. Şimdi hasar aldık da hasarı nasıl geri gideriz? Yemekle yemek. Evet bu. Tamam. La o senin kimiydi? Şurada var, çaktırmayın. La iki tane oldu.
Çok hızlı tıklıyorum bu arada, biliyorum. bir sekizciyim ben. Evet. Dediğim gibi. Bazı kişiler hala bir sekiz mi oynuyorsun diyebilir ama P V P'si çok hoşuma gidiyor nedense. Bu çok hızlı tıklayabiliyorum çünkü ben. Yani kolay. Evet. İlk vuran kişi alıyor. O kadar. Böyle çok hızlı tıklayabiliyorsan ilk vurursan direkt kazandın demektir. Kalkan falan da yok da dodge'layamıyor. Dodge'lamak da çok zor oluyor böyle bir sekizde falan çok hızlı saldırabilen. Ve bir sekizde cidden mesafe kısayken bile yani hasar verebiliyorsun. O kadar garip bir şey var oyunda. Konuşurken oyun oynamak rahatlatıyor beni. Evet. Dur, ben soru cevap yapacaktım. Evet, unuttum da. Bir sürü soru da gelmiş. Bugün belki hem soru sorarak onu atarım. Hem bunu atarım diye düşünüyorum. Yani tahmin olarak belki soru cevap daha önce gelir. Bu birazcık daha geç gelir. Koşamayınca da çok sıkıcı oluyor oyun. Bu oyun bence koşmanın üstünde. Konuşmuyor. Tavuk var. Bakın tavuk benden hızlı gidiyor. Nereye gidiyorsun tavuk? Ecelinden kaçamaz. Tamam. Birazcık gideyim şu karşıya mı geçsem? Karşıya mı gitsem? Burada mı ev yapsam? Buraya ev yapacağım ya da ya. İleriye doğru köprü yaparız. Bu bölümde yaparım herhalde. Lan oyun kastı. En çok neyim var benim? on tane şey var. Koyamıyor ya. Çok sinirim var. Bir de yirmi tane bundan koyayım. on tanesini geri alayım. Evet. Çok mantıklı. O sırada tahmin edin ne yapıyoruz? Chopping tree. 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 Ne oluyor? Okuyamadım. İngilizcem bozuldu. What? Konuşmam bozuldu. Türkçem yani. Türkçesiz bir şekilde İngilizce bile konuşamıyorsunuz. Maalesef. Ben Türkçe bilmiyorum ama İngilizce konuşurum diye düşünmeyin. Türkler için bahsediyorum. Lan ben ne yaptım ağacı? Ağacı soydum.
La bir şey diyeceğim ben. Şu yeni ağaç gibi bir şey geldi ya, tabela. Ağaç gibi bir şey tabela. Ben şunu da bir alayım. Karakter çok yavaş acıkıyor böyle yürüyünce. La ben ne yapayım bunu? Oyun kasıp duruyor nedense bilmiyorum. Dur bir koyun nerede? Ka- koyun var mı? Tavukmuş. O da bez, o da bez. Yer misin? Yer misin? Yemezsen ben seni yerim. İnek var, çok severiz. Aa koyun. Koyun. Koyun sever misin? Koyun. Koyun ister misin? Koyun la. Koyun onu yeme, bunu ye bak. La bak. Tak beni yoksa ben seni yerim. Ne oluyor lan? Geriye çapraz gitmeye gelmiş ya. Kılıcına dokunamadım o yüzden. Dur bir yatak yapalım. Ya çok kasıyor. Gece boyunca uyuyorum. Tamam. Gün sayısı bir. Süper. Oyun gene kasıyor. Dur. Koyamadım. Oyun ben bu bölümde ev yapacağım müsaade edersen. Çok sıkıcı. Bazı kişiler için. Benim için de çok sıkıcı. Ama yapıyorum çünkü ev yapmak istiyorum. Bazı şeyleri yapmak için çabalamanız lazım arkadaşlar. Evet. Mükemmel. Ders veriyoruz. Resmen. Resim oldu. Şu tavukları yemek için bu tavukları yemem gerek.
Aldım. Boğulmuş, sen boğulmuşsun. Ne yapıyorsun? Kafa birazcık garip çalışıyor galiba, boğulmuş. Yüzüne kazıktırıyor insan. Ben bu baltayı kırarım. What's going on? İnekler ne yapar? Rip. Evet. Rip. Mükemmel. Tanım. Al. Ez. What the heck? Ağacım yeterince var. Herhalde. Herhalde. Az diyorsanız birazcık daha kırarım. Dank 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 dank. Dank. Oyun kasıyor ya. Tamam. Belki sizde kasıyor gözükmüyor olabilir arkadaşlar ama ben de kasıyor. Bir kolon dikeyim. Oyun kasmasın. Bitireyim. üç. Tamam. Oldu. iki, üç. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yetmedi ya.
Çok yavaş yapıyor. Yeni mekanik nereden geldi? Japonya'dan. Niye Japonya? Sağladım, boş verin. üç dört iki üç. Tak tak tak. Tak tak tak. Tak tak tak. Tak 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 tak. Hardcore'da ev yaptım. Part bir. Bu bölümde tahmin edin ne yapıyoruz? Ev. La her yer karman çorman. Oyun yanıt vermiyor. Ne yapacağım ya? Bekle dedim. Bekle. Ama G-Box ne alaka? Ben G-Box'tan oynamıyorum ki. Neyse ben bir şey yapacağım. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde bitiririm. Bay bay.